Beyler bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Hearts of Iron dört İspanya serimize devam ediyoruz. Bu arada full render'da oynayacağım. Ya kasması önemli değil. Ya daha iyi gözüküyor çünkü. Ya çok kasarsa umarım yorumlarda <laughs> belirtirsiniz bunu. Ya çünkü pek iyiyim yani e, kasacağımdan şüpheliyim yani çok fazla. Çünkü e, H O I dört'te ben eskiden eski bilgisayar, ya gerçi bu da <laughs> eski aynı bilgisayarda sadece RAM'ini arttırdım. E, yani dört gigabayt RAM'in artması bir e, tabi artı sağladı, o yüzden eskiden kasmıyordu yani videoda. Şimdi de kasacağını düşünmüyorum ama biraz riskli olduğu için benim gözümden öyle yapmıştım ilk videoları. Şimdi böyle oynayacağız. Geçen videoda da demiştim ama bu sefer kesinlikle böyle oynayacağım. Hani ne kadar kasabilir ki? Yani kasmıyor çok fazla. Sadece biraz F P S düşük onun, yani ki beş x'te olduğu için o da. O da normal benim gözümde. Ayrıyeten iki yüz elli binlik bir manpower'ımız var. Artık asker basmaya başlayabiliriz. yüz manpower, yüz binlik bir manpower'ı e, temel alarak ben size bir fabrika inşa etmesine devam edeceğim bu arada. Asker basmaya devam edebiliriz artık abi. Şöyle kaç tane çıkartabiliyorsak yüz elliyi bir temel alacağım öncelikle kendime. on birim çok iyi bu arada. Şu anlık on birim çok çok iyi. Hemen Madrid'de çıkartalım. Fransa'yı o on birimin artısıyla da işgal ederiz ki kaldı ki Fransa bizim sınırımızda asker tutmuyor. Geçen bölüm çünkü Almanya Sudetenland'e gitmeye başlamış mı tam hatırlamıyorum. Ama Memeli claimladı. Ve e, dünya tansiyonu arttığı için artık büyük ihtimalle Fransızlar Almanların sınırına e, çok büyük özen göstereceklerdir. Bunu ben ikinci birim atamamışım. Tamam, bunu ikinci birim yapalım. Afrika cephesine göndereceğiz bunu. Şu kırmızını da verelim. Bunu karıştırmayalım. Bu bizim buradaki bunu koymamın sebebi ki buraya normal birliklerden koymamamın sebebi bu birlikler buraya tutabilir ki saldıran biri için Afrika'da e, çok eksi yerler çöl olduğu için o yüzden oraya pek fazla e, ağırlık vermeyeceğim. Zaten eksi yiyecek onlar. Bu arada o endüstriye geçmeden önce ben aklıma gelmişken şunu şimdiden alayım. Yapacağımız ikinci şey, gelecek altı birimin üçünü buraya koyacağız. Üçünü daha ekleyip şuradaki limanı alacağım ki şuradaki şeye ulaşabileyim diyecektim. Daha bir iki tık varmış oraya. Onu da hallederiz. Sıkıntı değil. Cebeli Tarık'ı düşelim. O bizim için çok da önemli. İngiliz donanmasını kesinlikle buradan çıkartmamalıyız. Ve kesinlikle e, İtalya'ya, İtalya'nın gemi savaşı yapmaması lazım. Kaybediyor çünkü. Yani yaptığı zaman kaybediyor. Ben de kaybediyorum yaptığım zaman. Çok güçlü abi İngiltere donanması. Ki kaldı ki Fransa'nın burada ikinci bir donanması vardı. E, yani Fransızların da çok iyi bir donanması yok. Ama yani İngilizlerle birleştikleri zaman donanmaları çok iyi oluyor.
Ve dövüyorlar abi. <laughs> Ya çok pis dövüyorlar. Şimdi Almanya'nın e, savaşa girdikten sonra ben direktman Fransa'ya gireceğim. Bunu, bunu yapmamdaki en büyük sebep e, bütün birlikleri direkt Fra- Almanya sınırında olacaktır. Fransa'nın ki öyle şu an gördüğünüz gibi İtalya sınırında da var. Onun dışında e, garanti almam lazım. Yani şu bölgeleri benim garanti almam lazım. Vichy'ye girmem lazım. Kesinlikle Vichy'ye girmemiz lazım abi. Ya giremesek bile en azından Fransa'nın güneyindeki birkaç bölgeyi almamız lazım kendimize. Özellikle şuraya abi gösterebilirsem, evet. Şu bölgeyi abi yüz on iki çelik var. Ve kesinlikle Bordeaux'u almamız lazım. Alabiliyorsak da Vichy'yi almamız lazım. Ki Vichy Fransa'sı çıkmasın abi. Vichy'yi alabilirsek güzel olur. Ama o yüzden biraz şüpheliyim çünkü süvari de yok bizde. O yüzden süvari basabilirim şimdilik. Bir beş basamıyorum. O yüzden basmayalım. Yani şurada zaten birlik çıkartıyoruz. Ee, bu birlikleri bu arada çıkartabilirim direkt. Ya da şu on birimi çıkartabilirim. Gerçi hiç böyle bir şey yapmaya gerek yok abi. Bu arada zaten kasmıyor şu an. Ben niye acaba ilk videoları böyle çekmedim diye düşünüyorum şu anda da. F P S düşüyor, o kötü. Yani beş x'ten yani iyi bir bilgisayardan en az on on beş F P S düşüyordur büyük ihtimalle. Ki yani aşırı hızlandığı için oyun. Buraları falan tutmaya gerek yok bu arada. Ee, sadece İngiltere'nin burada İtalya ile kapışması lazım. Onun dışında biz zaten burayı çıkarmadık. İngiltere'yi de düşüreceğiz. Onun dışında abi kırk beş donanmamız var artık. Yani bu işimize yarar. Paramilitarizmi almayı düşünmüyorum. Doktrin çabasına gideceğim. Önemli doktrin çünkü. Ve bu arada manpower'ımızı arttırmaya da devam ediyorum bu sırada. Ve şunu yapabilirim artık. İkinci bir topçu da ekleyebilirim buraya. Ayrıca buradan motorize ekipmanları değil de topçu tasarımını alacağım. Tas-, tasarımcısını alacağım. Infantry equipment, e, piyade ekipmanlarını zaten üretiyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Bu arada bir konuşmamız geldi. Hemen dinleyelim.
The settlement of the Czechoslovakian problem, which has now been achieved,
Ha şey, e, neydi? Chamberlain'in galiba şey konuşması bu. Saltland Anlaşması'ndan sonra yaptığı konuşma. Abi oyunu İngilizce, Türkçe oynamak çok güzel ya bu arada.
is, in my view, only the prelude to a larger settlement in which all Europe may find peace.
Harbiden çok güzel ya. Bir kere rahat ya. Harbi çok rahat oluyor. İlk aldık İngilizce çalışmayan bir insan olarak.
This morning, I had another talk with the German Chancellor, Herr Hitler.
Abi yani İngilizcem çok da iyi değil. Ha, iyi mi yani? Yani yersen. <laughs> Abi Cebeli Tarık'ı kesinlikle almamız lazım bu arada.
And here is the paper
Kesinlikle almamız lazım.
which bears his initial upon it as well as mine.
O çünkü bayağı bir kritik. Geçemeyecekler çünkü oraya alırsak. Topçularımızı yükseltelim.
Some of you perhaps have already heard what it contains, but I would just like to read it to you.
Çok güzel abi. otuz dokuz için de alabilirim. Abi seni alacağız zaten. E, Engineer ve Recon Company'nin ikincisini alalım.
We, the German Führer and Chancellor and the British Prime Minister, Has had a further meeting today and are agreed in recognizing that the question of Anglo-German relations is of the first importance for the two countries and for Europe.
Üretmiyorsak da üretiriz. Şöyle uçaklarımızı da alalım bu arada. Acaba Fransızlar ya çekecek mi? Onu çok düşünüyorum ben. Ya bir çekme ihtimalleri aşırı düşük. Çünkü biz normalde tarihsel olarak savaşa da katılmadığımız için ve bizi risk olarak görmüyorlar.
We regard the agreement signed last night and the Anglo-German Naval Agreement as symbolic of the desire of our two peoples never to go to war with one another again.
Çünkü pakta değiliz Almanların. Ama mesela İtalya koyuyorlar gerçi yani pakta olmamasına rağmen. Onu da ona göre ayarlamışlardır büyük ihtimalle. <clears throat> Şu birlikler bir çıksın abi. on birlikten büyük bir ihtimalle bu on birliğin üçünü ekleyeceğim ben buraya. yedi birlik, birlik oraya göndeririz. Abi buradaki şeyi almak istiyorum ben. Çelik kaynağını almak istiyorum. Yani sadece o çelik kaynağı için bile buraya artı birlik kaydıracağım ya. Yok, o çelik kaynağı lazım bize. Yani şurada. Nerede? Üretimden belli oluyor. Şurayı kesinlikle çelik kaynağını almamız lazım ve ilerlememiz lazım abi. Bu limanları kesinlikle almamız lazım. Yani en azından şu ikisini almamız lazım. E, gerçi şunu alsak ve şurayı alsak yeter. Ondan sonra orada savunmaya çekilebiliriz. Ben sivil fabrika yapmaya devam edeceğim. Abi çünkü İspanya'nın kaynak sıkıntısı çok fazla. Ne kadar kasarsak kasalım o şey gitmiyor. Tabi ileride gider de. Şu an veremeyeceğim de fabrika. Yani Fransa'nın kaynağını almamız lazım ondan önce. Detaylarda şu abi bir, ya bizim uçak sayımız yok zaten. Yani biz uçağı şu anda gösteri amaçlı, propaganda amaçlı kullanabiliriz. Yani onun dışında uçak kullanamayız. Yok çünkü uçak gücümüz yok yani Fransa'ya karşı hiç yok. Ha, ana karayı korur ama. Bombardımanlara karşı kesinlikle ana, ana karayı korur. O da ayrı bir şey tabii. Ve İtalya mütte- şey Aksis'e katıldı. Doktrin çabasından devam edeceğiz. <clears throat> Ya bu arada çok fazla manpower geldi. Bu birlikler de geldi. yedi birim de mi geldi? Evet. Bunun için abi. Komutana vermeden direkt buraya koyacağız. Yani en kötü orada biraz zaman kaybederiz o kadar. Abi siz buraya gelin. Lojistik e, bir saniye ben benim şeyler nerede? altı birim nerede? Abi siz de buraya gelin. Hatta siz direkt şuraya gelin ya. Yani şuradan şöyle kaydırırız. Evet, Fransızlar birliklerini çekiyor bu arada. Bir saniye şöyle bir şey deneyeceğim ben. İki birim gitsin abi. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, buradan ayrıyeten o altı birliği ekleriz oraya. Güzel. Ee, Kara doktrini gidiyoruz. Tank gidiyoruz. Destek ekipmanlarda lojistiğe gidelim. Onu da ikincisini alırız sonra. İki seviye, iki seviyesini alırız. Güzel. İlk seviye geçmedik. Çok güzel. Evet. Fransa asker dizdi abi bizim sınırımıza da. Ya bunlar bu çünkü kötü bir şey dizmesi. Şimdi nasıl bir taktik izleyebiliriz? Bu dört birimi şuraya götürürüz öncelikle. Burası İtalya'ya geçer zaten büyük ihtimalle. E, Vichy'ye girmemiz lazım da Vichy'ye gidene kadar Fransa asker getirir ama bu orada yoksa girebiliriz bu sürede. Ki o bayağı zaten etkiler.
Onun dışında kıyı savunmamız var. Burada da savunuruz bu arada, sıkıntı değil. En kötü şuradaki bölüklerden getiririz. Ve uçak savar. Gerek yok uçak savara. Fransa düştükten sonra zaten işimize yaramayacak. Ee, askeri fabrika yapabiliriz. Askeri fabrika yapabiliriz. Nereye yapalım askeri fabrikayı? bir, iki. bir, iki oldu. Peki bir tane daha sivil fabrika. Abi sivil fabrika çok önemli, sivil fabrika ya. Ya sivil fabrika direkt ülkenin temelini oluşturuyor. Yani ne kadar kasarsanız o kadar iyi. Ve evet e, sadece F P S düşüşünden başka bir sıkıntı olmuyor. Artık böyle gelecek videolar. Oy dördümüzün videoları böyle gelecek. Kıymetli oyunumuzun. Süvari lazım bu arada bize. Niye bu kadar az? Bir tane ya beş birim süvari çıkarmamız lazım çünkü motorize çıkaramayız. O çok sıkıntı olur. Bunları hallederiz umarım. Bu arada bundan sonra geleceklerin hepsini kesinlikle e, tüfeğe vermemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Bu sıkıntıları Almanya'dan alarak gidereceğiz. Şu anda ne kadar üretiyoruz? Tamam, ha, iki tane lazım, güzel. Araştırma slotumuz geldi. Construction alalım. İnşaat hızı alalım. yüz dört birimimiz var. Güzel. Bu da güzel. Abi İspanya bu doktrinlerden sonra zaten açılıyor yani. Bu yüzden çok fazla şey var İspanya'nın. E, potansiyeli var. Yani iç savaştan sonra potansiyeli çok artıyor. E, Cumhuriyetçi İspanya'nın da artıyor. Faşist İspanya'nın da. Ne alabiliriz ki? Bir dakika. Ha bu olur. Gemi tasarımcısı olur. otuz dokuz. Aa şey, lojistiğe gidiyoruz. Sinyal Company de bu arada önemli ama onu almayacağım şu anda. Ki bize umarım vardır bu arada o aldığım ikisinin şeyi. Varmış. Güzel güzel. Onları almamız iyi oldu o zaman. Bu arada benim genellikle yaptığım İspanya şeyim bu. sekiz artı iki yapıyorum. Ki böyle daha güzel bence. Çekoslovakya'nın kaderini aldı. Artık savaşa geçeriz büyük ihtimalle. dört dakika. Ama büyük bir ihtimalle bu bölümün sonunda geçeceğiz. Savaşın başlangıcı diye. Gene geçemedik savaşa abi. Savaşa gene geçemedik. on bir dakika olmuş. Benim diğer video da yükleniyor bu arada. Abi hava çok sıcak ya. Neyse şu altı birimi nasıl komutan yok? Ha yok mu bunlarda komutan? Ekleyelim abi komutan. <clears throat> Şimdi bu dokuz, e, altı bölük ne yapacak abi? Sizin amacınız abi şu bölgeyi almak. Bakayım bir. Abi öyle değil ama ya. Bu, e, kurma ofis planı. Bölükleri atama modu. Çıkarma modu. Seçilen birlikleri çıkartıyor. Çok güzel, tamam. Bunun bir şeyi var mı? Kısa yollarına bakabilir miyim bir saniye? Kontrol artı H.
Ha, tamam, bu benim işimi hızlandırır o zaman. Düzenleme modu ne oluyor? Bu oluyor. Okey okey. Bunu zaten yapıyorduk. Bu normal dursun böyle. Evet. Fransa birliklerini çek ne olur be. Çekerse çünkü geçebiliriz öyle. beş süvari gelecek. Ya bu beş süvariyi de eklememin, eklememin tek sebebi hızlı bir şekilde yarabiliriz hatta. Yardığımız zaman çünkü süvariler yani doğal olarak piyadelerden daha hızlı olduğu için çok işimize yarar. Barcelona, Barcelona'nın nüfusu ne kadar acaba? üç nokta yirmi milyon. Peki. Bu arada bir dahaki indiğinde La Rezidans D L C'sini alacağım. La Rezidans D L C'sini abi. Onu da almak lazım. Güzel bir D L C ya. Ama çok fazla şey yapıyor. Ki zevkli oluyor. Bu oyun ne kadar detaylı olursa o kadar zevkli oluyor. Yani çok da detaylı yani. Mesela cephanesine kadar üretmek sıkıntı ya da ekonomisine kadar. Ama yani güzel oluyor. Ki o kadar detay yok iyi ki bu oyunda. Eski zaten E dördün hatası bu. Çok detay var. Ve detaylar saçma yani. Bilmiyorum, saçma geliyor bana. Niye zaman Madrid'de şeyimiz var. Barcelona'ya da ekleyebiliriz gerçi. Yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Tanklara özellikle paket atmaya çalışacağım. Bu Fransa'ya ciddi bir zarar verir burada. Herhalde ama. Tabii pek de emin değilim. Ne kadar tankı varsa. İki tane varsa yani. O ikisi hasar görür. Ya benim yapmadığım şey, kullanmadığım neler var acaba buralarda? Ha evet, şunları kullanmıyorum mesela hiçbir zaman. <laughs> Bu arada ekleyelim buraya biz yeni uçaklarımızı. yüz doksan beş oldu. Geçmişizdir herhalde Macaristan gibi ufak devletleri. Güzel. En azından bu devletleri geçmeyi başardık. Türkiye'yi, Yunanistan'ı zaten <laughs> Yunanistan uçağı yok zaten. Bulgaristan'ın, Romanya'yı, Almanya'yı geçmemiz söz konusu bile değil. Bir ihtimal İsviçre'yi, evet İsviçre'yi geçmişiz. Belki bir dahaki seri İsviçre yapabilirim bu arada. Pek emin değilim. Avrupa'nın sakin çocuğu diye bir seri yapabilirim abi. Çünkü güzel yani İsviçre ile oynamak çok tuhaf olur. Ben bir, bir kere oynadım İsviçre ile hayatımda ve güzeldi. Yani açık söyleyeyim bayağı bir zevkliydi. Bir şey yapmıyorsunuz çünkü. Bekliyorsunuz sadece. O savaş çıkana kadar bekliyorsunuz. Sonra Almanya birine girdiğinde siz de giriyorsunuz abi. Onun dışında buralarda e, kimler oynanabilir? Bir ihtimal Hollanda ile oynayabilirim. Buradaki şeyi kurmak için.
Hollanda mı Belçika mı daha avantajlı diye bakıyorum da. Ya Hollanda'yı seçmek daha iyi ya. Valla. Hem donanması falan da var. Potansiyeli Belçika'dan daha iyi bence Hollanda'nın. Ki kolonileri de var yani. İyi bir kolonisi de var sonuçta herifin. Şurada Singapur'un orada. Araştırma slotumuz geldi bu arada. Lojistik ekipmanın ikincisini seçelim. Yeteri kadar ekipmanın desteğimiz varsa bunları hemen lojistik, e, lojistik bölümüne ekleyeceğim. iki yüz motorize nasıl eksik olabiliyor? Onu anlamadım. Nasıl iki yüz motorize eksiğimiz var şu an bizim? Bu çok saçma ama. Neyse. Ya Fransa'dan gelir bunlar ya. Her türlü bize kaynak olarak. <clears throat> Geçin abi oraya. Bu arada motorize üretmeye başlayabiliriz gene ya bir ihtimal. Da ama çelik eksiğimiz var. O var bu var. Ama gene koyalım buraya da. Ne olur ne olmaz. Naval doktrin gitmeye devam edelim. Ve bu videoda da geçemedik abi. Savaşa. Danzig ya da savaşa geçiyoruz. Bir dakika. Bu bölümü uzun tutalım o zaman ya. Bu yirmi dakika yaparız bu videoyu. dört dakika daha abi. O sırada bir ihtimal belki Frans eğer savaş, bir dakika ne kadar sürede gelecek o? Hadi bakalım. Fransa askerliğini çektiği anda savaş açacağız bu arada. Yani kaçarı yok artık. Bu bölüm savaşın başlangıcı olacak. Başlangıcını da bitiririz abi bu videoyla. Orada videoma bakıyorum yüklenmiş mi diye, güzel. Yüklenmek üzere. Üçüncü şey dördüncü bölümümüz. Şöyle bir bakıyorum da Çin bu arada şey ittiriyor gibi, evet. Şu Japon'u ittiriyor Çin. Burada ne alınabilir ya? Production, e, production, ne production? E, şeyi arttıran alalım. Of söyleyemiyorum. Kaliteyi arttıran şeyi alalım artık. Kalite mi neydi hatırlamıyorum. Tank tasarımcısını da alalım. Amerika Savaşı'ndan önce e, ağırlıklı olarak tank basmaya çalışacağız. Çünkü çok fazla fabrikamız var. Sivil. Yani elli iki çok çok da değil ama iyi mi? İdare eder abi. elli iki bizi idare eder. Yani Türkiye'ye baktığın zaman çok çok idare eder bizi. Atatürk öldü mü? Evet ölmüş. Ki kırktayız yani biz. Yani. Bir ölmüş olmaması saç, saçma olurdu bu tarihte. Gerçi ölmüyordu eskiden. Atatürk baya baya ölmüyordu abi eskiden ya. O güzeldi gerçi ya. Ve evet savaş çıktı. Şahsen ben <laughs> heyecanlandım bu arada. Şimdi bunlara direkt saldıracağım ama biraz ilerlemesini bekleyeceğim. Çok az abi. Şu an büyük ihtimalle askerlerini çekiyor. Burada İtalya ile kapışacaklar. Biz şimdi savaşa gireceğiz abi.
Haklı savaş hedefinden Instant War'dan gireceğim bu arada kesinlikle. Diğeri çok çok uzun sürüyor. Abi Cezayir'den yollayalım bu herife. Ve savaş açalım. Şimdi ne yapacağız? Savaşımız başlamış oldu böylelikle. Ee, birimlerimizin bir tanesi orandan bu dağa geçecek. Bir dakika. Neredeydi o kaynak? Tam orayı ıslah etmemiz lazım. Tamam, benim gönderdiğim yerde. Bu beş birimden biri orana, oranın oraya, oranın orasına. Bir birim buraya abi. Bir birim buraya. Bir birim de buraya abi. Bir birimimiz de burada bizi koruyacak. Hadi bakalım. Fransa'ya girdik. Bu arada hemen şunu verelim. Çok hızlı bir şekilde girmemiz lazım çünkü. Kesinlikle çok hızlı bir şekilde girmemiz lazım. Hatta süvariler nerede? Süvariyi direkt Bordeaux'a götüreceğim. Ki alalım orayı hızlıca. Abi direkt Bordeaux'a. Direkt Bordeaux'a. Hatta şöyle gel. Şöyle gel daha iyi. Siz ikiniz Bordeaux'a gidin abi. Tamam. Fransa'yı istila etmeye başladık abi. Bu arada hemen Cebel Tarık'ı alalım. Şu birliklere de hasar verelim. Bunlar giderken buradan. Bu üç birim bu arada kesinlikle Cebel Tarık'ı tutacağım ben. Şimdilik girmeyeceğim Almanya'nın farklı ama gireceğim ileride. Hatta girilebilir ya, artık girdik savaşa zaten. Abi girebilir miyim sana? İttifaka girmesi. Gel gel girelim artık ya. Artık girilebilir. Şimdi asıl önemli olan burası. Hocam kime karşı savaştasın sen? Zaten savaştayım abi onlardan. Ama olsun, gireyim gene de. Abi buradan devam, buradan devam, buradan devam. Vichy'yi almamız lazım. Bir dakika, o seçti mi şeyi? Seçmedi. Abi salak mısın sen? Oyun ya. İlerleyin abi şuraya. Abi siz manyak mısınız? Bu arada yoksa girdik. Güzel. Sen bir dur. İlerlemeye devam edin bu arada. Tamam, bu arada yükseğe girdik mi güzeldir. Tamam, şöyle yapalım. Bu arada şuradan ara, aralara girelim ki. otuz iki bölük ne oğlum? otuz iki bölük ne? otuz iki bölük ne yapacak orada, ayıptır sorması. otuz iki bölük ne yapacak orada? Oyun manyak mısın sen ya? Evet, Fransa böylelikle savaşa girmiş bulunmaktayız abi. Bu bölümü biraz uzun tutacağım. E, yarım saat bir ihtimal olabilir. Onun dışında bakarız. Bu bölümü çünkü uzatmak istiyorum. Fransa'nın düşüşünü artık görmek istiyorum abi ben çünkü.
O da, orayı almamız lazım. O çelik kaynağını almamız lazım abi. O çelik kaynağını kesinlikle almamız lazım. Ama şimdi alamıyoruz galiba. Bu arada paso çıkartmıyoruz oradan. Bu üç birimi Cebeli Tarık'ta tutacağım şimdi. Yani çıkarma atarlarsa sıkıntı olur. Bir birimimiz de e, arkalanmayalım diye şuraya, şuraya, şuraya göndereceğim. Siz alabilir misiniz peki buradaki birlikleri? Çok zor ama. Evet, bunlar iğrenç birlik çünkü. Şunu yapabiliriz ama büyük ihtimalle. Aa, evet yapabiliriz. İlerliyoruz bu arada ya, az çok. Tabii e, uçak eksiğimiz çok fazla. Fransa'yı bizim itebildiğimiz kadar itmemiz lazım bu arada. Yani onun kaçarı yok abi. İtmemiz şart. Ya vermemiz de lazım onları. Varşova'nın düşüşü geldi. Almanlar birazdan gelir oraya. Bu arada biz de bu sırada buradaki... Abi sen nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim. Şuradaki kaynağı almamız lazım. Bu da büyük ihtimal buraya girmeye çalışacak ama. Oradan gerçi destek birlikte... Abi dalga mı geçiyor bu oyun ya? Bir saniye daha bekleyemediniz mi? Tam Bordeaux'a girdik. La Roche'ye girmeden önce Vichy'ye girmemiz lazım abi. Yani Vichy'ye girmemiz lazım. Bunlar önemli değil abi bizim için. Vichy önemli. Yoksa şey kurulacak. Hatta Paris'e bizim girmemiz lazım girebilirsek. Girebiliriz gibi şu anda ya. Baktığın zaman. Şurayı attı düzleştirebilirsek güzel. Çok güzel. Paris'e girebilirsek şayet Almanya'nın herhangi bir hak talebi olamayacak bu şeye karşı. Almanya'dan alabildiğimizi bir alalım. Şu an alamıyoruz abi Almanya'dan şey. Kimden alabiliriz? Japon İmparatorluğu'ndan değil de Amerika'dan alalım ya. Bu arada ben oraya bakmayı unuttum. Burası çünkü sıkıntılıydı en son. Hacı ben seni bir alayım. Bir yerinizden oranı aldık ya, bu da bir şeydir. Limanı aldık sonuçta buradaki. Artık burayla oyalanır bu herifler. Geri almakla bayağı bir uğraşırlar. S S C B'ye de o şeyi işgal etti. Şu an ittirebildiğimiz ki gerçi her cepheden ittiriyoruz bak. Bu çok güzel bir başarı bizim için. Çünkü ordumuz çok iyi değil. Bunu yapmak güzel de Vichy'ye girmemiz ya girmemiz lazım abi ya. Vichy'ye net girmemiz lazım. Evet, evet Almanya savaşa dahil oldu. Şey e, ne savaşı dahil oldu? Almanya girdi abi. Benelux'a girdi.
İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Ben şahsen toprak vermek istemiyorum abi çünkü şeye. Bu herife. Hatta saldırı şeyini e, Vichy'yi yapacağım. Şöyle gelin abi. Vichy'ye doğru yapmamız lazım. Abi Vichy'yi almamız lazım bizim ya. O Vichy çünkü kritik bir yer ya. Özellikle e, biz çok toprak ihtiyacı olan bir devletiz. Evet, denizaltılarını batırıyor bu arada bizimkiler. Abi şuna bir destek versene ya. Kal orada. Abi siz de buraya. Abi siz ne yapabilirsiniz? Şurayı genişletebilirsiniz. Ya da genişletmeyin siz orayı. Arkadan çıkarma yeriz, ne olur ne olmaz. Ama siz şuraya girebilirsiniz. Evet, bu arada Paris'e girebiliriz ya. Gerçi de yok. O, o kadar kaynağımız yok ama. O kadar şeyi sağlayamayız. Ama şurada bir paket atabiliriz. Şuradaki limanı da alabiliriz gerçi. Bu geliyor mu oraya? Tamam. Şuradaki havaalanını da alalım. Uçak e, üstünlüklerini de yok eder, yok ederiz böylelikle. Rennes'e girelim abi. Fransa'nın düşüşü olacak bu bölüm. Yarım saatlik bir bölüm olacak büyük ihtimalle. Gerçi o kadar uzayacağını sanmıyorum. Fransa çünkü... Bir dakika, Paris'e girebilirim lan şu anda. Bir şey diyeceğim, Paris'e girebiliriz şu anda. Bu iki birimi feda ederim yani. Benim için sıkıntı değil iki birlik süvari. Yeterince kaynak gelecek bize. Yani her türlü feda ederim bu arada bu bölgeyi Paris'e girebilmek için ben. Paris'e girebilirsek şayet feda etmeye de gerek kalmayacak. Evet, şimdi bunları çıkarmaya başlayabilirim abi ben artık. Ya Amerika Savaşı'nda bu işe yarayacak. Bu çok işimize yarayacak abi Amerika. Amerika Savaşı'nda abi. kırk için alacağımız öncelikli şey kesinlikle geliştirilmiş hesap makinesi olacak. Özellikle şifre kırmak için çok çok önemli. Amerika'yı e, gözetlememiz lazım. Abi ne olur bir dakika saldır. Sal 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 aga sal aga. Bırak geçsin, bırak geçsin. Abi yeter ama ya. Sal. Saldırırsak bize zarar. Çok zarar. Çok feci. Ama yeter be. Abi gideceksiniz şimdi, bir şey diyeceğim ama yani. Abi ağam bizimle eğleniyor şu anda. Ağ bizle, ağamız bizle eğleniyor. Paris'e en azından girebileceğiz. Güzel. Bu da güzel bir şey. Yani şahsen ben bu kadar etkili bir saldırı olmasını beklemiyordum bunun. E, Paris'e girdik abi. İspanya e, Fransa'yı fethediyor. Orasının orayı büyük bir ihtimalle bölecekler hatta ama şuradan girebildiğimiz kadar şu bölgelere girelim. Paris'teki birliğimiz en kötü oyalayacak orayı. Gerçi Paris'i şu an kaybedebiliriz bu arada. Çok iyi bir birliklerimiz yok çünkü orada. Hatta birlik yok. Çok dağıldık abi şu anda. Gördüğünüz gibi. Gerçi evet. Fransa bize kaldı. Bu nasıl oluyor peki şimdi abi? O herifi işgal eden benim. Ama ne hikmetse Almanya karar veriyor. Bu nasıl olabiliyor?
Bu olamaz abi. Kusura bakmasın oyun yani. Lan ben o kadar savaştım. Evet. Oyunun mantığına şimdi laf edeceğim harbiden. O bu arada yoksa bana ver. Ver abi. O, o sınırları bana vereceksin, kusura bakma. O Paris'i Maris'i bana veriyorsun abi vallahi. Yes Man açarım bu arada. Ben cidden diyorum Yes Man falan açarım bu arada. Ben Paris Maris çünkü benim hakkım şu anda. Hatta bütün Fransız sınırı benim hakkım şu anda. Bir dakika. Alacağım abi o Picardy'dir, Micardy'dir, oraların hepsini alacağım bu arada. Yani hiç umurumda değil. Oralar tamamen benim hakkım bu arada. Neyse bu bölümlük videoyu bitirebiliriz. Hemen şu e, kıyı savunmasını şimdilik verelim mi? Sıkıntıyı yaşayamayalım. Bir dakika, orada bir şey yok zaten. Abi şuraya vereceksin bana. <laughs> Hiç kusura bakma. Ee, ver. Buraları bana ver. Abi seri veriyorsun oraları bana. Onu da sen halledersin. Şimdi evet, e, Milliyetçi İspanya olarak Fransa'nın büyük bir kısmını almış bulunmaktayız. En azından şu anlık. Büyük bir ihtimalle Fransa'na geçecek bunların hepsi. Tüfeği beş daha vereceğim. Tamam, artık bir şey vermeyeceğim çünkü çok sıkıntıya girdik orada. Evet, böylelikle Fransa'nın düşüşünü gerçekleştirmiş olduk. Bir dahaki videoda da İngiltere çıkarmasını yapıp savaşı bitireceğiz. Bu seriyi de bitireceğim büyük ihtimalle e, Axis Mihver Zaferi olarak böylelikle seriyi bitirmiş oluruz diye umut ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, iyi günler. Bay bay.